Neden sonuç cümlelerinden sonra bir diğer cümle amaç sonuç cümleleri. Amaç sonuç cümleleri yapısal olarak neden sonuç cümlesine çok benzer ve ilk bakışta onunla karıştırılabilir. Ancak bu amaç sonuç cümlelerinde yüklemde bildirilen temel yargının hangi amaçla yapıldığı bir yan cümlecik olarak cümlenin içerisinde bulunulur. Ancak sonuç cümlesinde yüklemde bildirilen eylemin hangi amaç gözetilerek yapıldığı cümlede belirtilmiştir. Örneğin arkadaşlar, amaç sonuç cümleleri neden sonuç cümlelerine benzer. Aynı soruyu sorduğumuz zaman cevap verebilir ancak ikisi arasındaki farka dikkat etmemiz lazım. Neden sonuç cümleleri hangi amaçla, hangi gaye ile yapılmış sorularına cevap vermezken amaç sonuç cümleleri bu gibi sorulara cevap vermektedir. Bu köye yalnızca seni görmek için geldim cümlesinde hangi amaçla, hangi maksatla, hangi gaye ile köye gelindiği belirtilmiş. Seni görmek için. Ne amaçla sorusunu sorduğumuzda cümle içerisinden bir cevap alabiliyoruz. Koşula bağlılık bildiren cümleler. Bir diğer ifadeyle şart cümleleri şeklinde de ifade edebiliriz. Biri diğerinin koşulu olan iki yargıdan oluşan cümlelerdir. Koşula bağlılık özelliği gösteren cümlelerde bir eylemin gerçekleşmesi ondan daha önce başka bir eylemin gerçekleşmesine, bir koşulun yerine gelmesine bağlanmıştır. Yani bir işin gerçekleşmesi başka bir işin gerçekleşmesine bağlıdır. Yani şu şekilde de söyleyebiliriz. Bu olursa bu olur. Yani burada belirtilen, yani yüklemde belirtilen yargının olabilmesi için buradaki ifadenin olması gerekir. Bu olursa bu olur şeklinde. Örneğin paramız olursa bir ev alırız. Burada ev alma yargısı, yani ev alma eyleminin gerçekleşmesi paranın olması koşuluna bağlanmıştır. Burada henüz ev alınmamış. Dikkatimizi buraya çekiyoruz. Burada ev alınmamış. Evin alınması bir koşula bağlanmış. Paramız olursa alırız şeklinde. Bunun anlamı paranın olması koşulu yerine gelmezse ev alma eyleminin gerçekleşmeyeceğidir. Kitabı bir hafta sonra vermek üzere aldı. Bu cümlede de alma eyleminin gerçekleşmesinin koşulu bir hafta sonra geri vermesidir. Bir hafta sonra geri verilmeyecek olsaydı kitabı alma eylemi gerçekleşmeyecekti.
Yağmur yağarsa yollar çamur olur. Yollar hangi koşulun yerine gelmesi sonucu çamur olacaktır? Yağmurun yağması koşuluyla. Bu cümlede de yüklemde bildirilen eylemin gerçekleşmesi bir koşula, bir şarta bağlanmıştır. Bir başka cümlede ise güldü mü yüzünde güller açardı ifadesinde de yine şart cümlesi, yani yüzünde güllerin açması bir koşula bağlanmıştır. Ancak yukarıdaki cümlelerden farklı olarak buralarda SSA dilek şart kipi kullanılmamış. Burada m ile sağlanmış. Güldü mü yüzünde güller açardı. Yani yüzünde güllerin açması gülmesi koşuluna bağlanmıştır. Bu cümlede de koşula bağlılık anlamı vardır. Düz, bir diğer adıyla doğrudan anlatım ve dolaylı anlatım konusuna geçiyoruz. Düz anlatım, yani doğrudan anlatım, bir kişinin başkasına ait bir cümleyi hiç değiştirmeden, tekrar söylüyoruz, bir kişinin başkasına ait bir cümleyi hiç değiştirmeden cümleyi ait olduğu kişinin söylediği gibi aktarmasıdır. Düz anlatımda söyleyen kişi aktardığı söze bir şey katmaz. Yani cümle orijinal biçimde aktarır. Yazar bu romanı sizler için yazdım dedi. Cümlesinde doğrudan anlatım, yani düz anlatım. Bu cümleyi farklı bir şekilde de ifade edebiliriz. Yazar iki nokta, başkasından aktarılan ifade tırnak içerisine verilmiş. Bu romanı sizler için yazdım dedi. Bu cümlede yazara ait olan bir söz hiç değiştirilmeden yazarın söylediği biçimiyle aktarılmıştır. Sözün söyleniş biçimine sadık kalınmıştır. Dolayısıyla bu düz anlatımdır. Şöyle bir kısa bilgi de verebiliriz. Düz anlatımlarda yüklem her zaman olmasa da çoğunlukla demek fiilidir. Düz anlatımlarda yüklem çoğunlukla demek fiilidir. Başka fiiller de olabilir ancak çoğunlukla demek fiili kullanılır. Dolaylı anlatım ise başkasına ait bir sözü kişinin kendi söyleyiş biçimine uydurarak ve değiştirerek aktarmasıdır. Burada düz anlatımdaki orijinallik yoktur. Dolaylı anlatımda söyleyen kişi söylediği cümleyi kendi anlatımının akışına uydurur. Yukarıdaki cümleyi dolaylı anlatım tarzında söyleyecek olursak şu şekilde karşımıza çıkar. Yazar bu romanı bizler için yazdığını söyledi. Bu cümlede dikkat edersek yazarın sözü cümlenin akışına uydurulmuş, sözün aslı değiştirilmiştir. Bu da düz anlatım değil, dolaylı anlatımdır. Mustafa yeni bir kitap alacağım dedi cümlesi bu söz aynen tekrar edildiği için, aynen aktarıldığı için doğrudan anlatımın örneğidir. Ancak biz bunu şu şekilde ifade edersek, Mustafa yeni bir kitap alacağını söyledi. Burada Söz aktaran kişinin söyleyişine göre değiştirildiği için dolaylı anlatımın örneğidir. Burada şunu da unutmamak gerekir. Dolaylı anlatımlarda da yüklem çoğunlukla söylemek fiilidir. Doğrudan anlatımlarda çoğunlukla demek fiili iken dolaylı anlatımlarda yüklem çoğunlukla söylemek fiilidir. Başka fiiller de olabilir ama çoğunlukla söylemek fiili kullanılır. Değerlendirme. Bir eser, bir kişi ya da herhangi bir varlık hakkında eleştiri ve inceleme yaptıktan sonra ortaya konan sonuç ve kanaate değerlendirme denir. Değerlendirme eleştiri ve kanaati içinde bulunduran bir kavramdır. Değerlendirmeler çoğunlukla öznel bir nitelik taşır. Bir sözün değerlendirme olabilmesi için belirli bir yazar ya da eserle ilgili olması gerekir. Burada özellikle şu ifadeye dikkat ediyoruz. Bir sözün değerlendirme olabilmesi için belirli bir yazar, tekrar, tekrar ediyorum, belirli bir yazar ya da eserle ilgili olması gerekir. Genel yargılar değerlendirme sayılmaz. Bu romanında sanatçı kişileri gerçek hayattan almakla okunurluğunu artırmak istemiş. Cümlesinde bir kişi okuduğu romandan hareketle romancı ile ilgili kanaatini ortaya koymuş ve bir değerlendirme yapmıştır. Bu söz eleştirel bir nitelik taşımakla birlikte özneldir. Söyleyenin kişisel düşüncesini içermektedir. Belirli bir roman mı? Evet. Bu roman derken belirli bir romandan bahsedilmiş. Tekrar ifade ediyoruz. Bu aynı zamanda bir değerlendirme, aynı zamanda bir eleştiri, aynı zamanda ise nesnel bir cümledir. Genelleme. Bazen bir örnekten hareket edilerek o örneğin içinde bulunduğu türün tüm bireylerini kapsayan hükümler verilir. Buna genelleme denir. Genellemelerin doğruluğunu kanıtlamak oldukça güçtür. Kanıtlamak, genelleme yapılan varlıkların tümünü incelemekle mümkündür. Örneğin, kısa boylu insanlara güvenilmez. Bu yargı kısa boylu birkaç insandan hareketle tüm kısa boyluları kapsayacak biçimde genellenmiştir. Doğruluğu tartışılabilecek bir yargıdır. Burada zaten birkaç kısa boylu insandan hareketle tüm kısa boylular hakkında bir genelleme yapılmıştır. Karadenizliler inatçı insanlardır. Cümlesi de yine aynı şekilde. Sıcak iklimlerde yaşayan insanlar sıcakkanlı olurlar. Yukarıdaki cümlelerde de genelleme niteliği taşıyan yargılardır. Bu tür yargılarda tümevarım özelliği vardır. Genelleme özelliği taşıyan yargıların tam tersi özellik gösteren yargılar da vardır. Yani genel yargılardan hareketle o genelin içinde yer alan birey hakkında da hüküm verilebilir.
Tüm Türkler gibi o da misafirperverdir. Bu yargıda da Türklerin genelleme yoluyla belirlenmiş bir özelliği olan misafirperverlik bir şahıs ile ilgili olarak düşünülmüş ve genellemenin tersi bir durum ortaya çıkmıştır. Derecelendirme. Bazen bir durumu, bir olayı daha iyi betimlemek için aynı durum ve olayın ilerleyen, değişen yönlerini bir arada söyleriz. Aynı varlık, durum ya da olayın bir şekilde gelişen yönlerini aynı cümlede söylemeye dereceleme denir. Derecelendirme denir. Örneğin, öfkelendikçe bağırıyor, bağırdıkça sağa sola saldırıyordu cümlesinde birbirini takip eden ancak birbirine bağlı bir olay derecelendirme yoluyla aktarılmış. Önceleri bağırması, bağırdıkça sağa sola saldırması bir derecelendirmedir.